Sonra dönüşünüz Rabbinizedir. O da size yaptıklarınızı haber verecektir. Şüphesiz O kalplerin özünü hakkıyla bilendir.
Ey peygamberler! Temiz ve helal olanlardan yiyin, salih amel işleyin. Şüphesiz ben yapmakta olduklarınızı hakkıyla bilirim. Sadakallahul azim. Nice canlı vardır ki rızkını kendisi temin edemez. Onları da sizi de Allah rızıklandırır. O hakkıyla işitendir, bilendir.
Kim Allah'a kavuşmayı umuyorsa bilsin ki Allah'ın belirlediği o vakit mutlaka gelecektir. O hakkıyla işitendir, bilendir.
De ki, Rabbimin sözlerini yazmak için denizler mürekkep olsa ve bir o kadar da ilave etsek, denizlere deniz katsak, Rabbimin sözleri tükenmeden önce denizler tükenirdi. Sadakallahul azim.
Eğer sözü açık söylesen de gizlesen de fark etmez. Şüphesiz o gizliyi de gizlinin gizlisini de bilir. Sadakallahul azim. Ey Rabbimiz! Sen bizim gizlediğimizi de açığa vurduğumuzu da bilirsin. Çünkü yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Sadakallahul azim. Artık Allah'a benzerler yapmayın. Şirk ortak koşmayın. Şüphesiz Allah bilir, siz bilmezsiniz.
Şüphesiz kıyamet vaktine dair bilgi Allah'ın katındadır. Yağmuru O indirir, rahimlerde olanı O bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Hiç kimse de hangi yerde öleceğini bilemez. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, her şeyden haberdardır. Sadakallahul azim.
De ki, Rabbimiz hepimizi bir araya toplayacak, sonra aramızda hak ile hükmedecektir. Çünkü O hakkıyla hükmeden, her şeyi bilendir. Sizi Allah yarattı, sonra da sizi vefat ettirecek. İçinizden kendisine bilgi verildikten sonra hiçbir şey bilmez hale getirilenler de vardır. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, güç yetirendir. Şüphesiz Rabbin yaratan ve hakkıyla bilendir. O sabahı ortaya çıkarandır. Geceyi dinlenme zamanı, güneş ile ayı vakit ölçüsü yaptı. Bu üstün ve bilen Allah'ın takdiridir. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Safa ile Merve Allah'ın hac ve umre ibadeti için tayin ettiği şeairinden, alametlerindendir. Bu yüzden Kabe'yi hac eden veya umre yapan kimsenin artık o ikisini tavaf etmesinde, ikisi arasında say ederek yürümesinde üzerine bir günah yoktur. Kim de gönlünden koparak fazladan bir hayır işlerse o takdirde şüphesiz ki Allah şakir, bütün iyiliklerinize fazlasıyla mükafat verendir. Alim, yaptığınız her şeyi bilendir. Sadakallahul azim.
Hiç yaratan bilmez mi? O latiftir, her şeyin inceliklerine nüfuz edendir. Habirdir, her şeyden haberdar olandır. Gökleri ve yeri 6 günde yaratan, sonra arş üzerine istiva eden O'dur. Yere gireni de, ondan çıkanı da, gökten ineni de, oraya yükseleni de bilir. Nerede olursanız olun, O sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görendir. Allah her dişinin neye gebe kaldığını, rahimlerin neyi noksanlaştırıp neyi arttırdığını bilir. Onun nezdinde her şey bir ölçüyledir. Sadakallahu lazim. Doğuda, batıda her yer Allah'ındır. O halde nerede yüzünüzü kıbleye dönerseniz artık orada Allah'ın razı olduğu cihet vardır. Şüphesiz ki Allah vasi, rahmeti geniş olandır. Alim, hakkıyla bilendir. Sadakallahu lazim. Şeytan böyle vesvese vermiş ki göklerde ve yerde gizli olanları ortaya çıkaran, ne gizlerseniz ve ne açıklarsanız bilen Allah'a secde etmesinler. Sadakallahu lazim. Sizi geceleyin öldüren, gündüz ne yaptığınızı bilen, sonra belirli bir vakte kadar sizi dirilten O'dur. Sonunda dönüşünüz O'nadır. Sonra size yaptıklarınızı haber verecektir. De ki, onu göklerdeki ve yerdeki sırları bilen Allah indirmiştir. Şüphesiz O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Rabbin göklerde ve yerde olanları en iyi bilendir. Andolsun ki biz peygamberlerin kimini kiminden üstün kıldık. Davud'a da Zebur'u verdik. Her nefis yapmış olduğu amellerin karşılığını tastamam alacaktır. Çünkü Allah onların yaptıklarını en iyi bilendir. Eğer seninle tartışmaya girerlerse de ki, Allah ne yapacağınızı en iyi bilendir. Sadakallahu lazim. Rabbiniz içinizde olanı en iyi bilendir. Eğer iyi kimseler olursanız bilin ki O kendisine yönelenleri çok bağışlayandır. Ve ben size Allah'ın hazineleri yanımdadır demiyorum. Hem gaybı ben de bilmem. Ben şüphesiz bir meleğim de demiyorum. Sizin gözlerinizin hor gördüğü kimseler için Allah onlara asla bir hayır vermeyecek de demem. Allah onların içlerinde olanı en iyi bilendir. Eğer o müminleri kovar ve böyle dersem o takdirde doğrusu ben mutlaka zalimlerden olurum. Sadakallahu lazim.
Kendilerine bir mucize geldiğinde Allah'ın peygamberlerine verilenin benzeri bize de verilmedikçe asla inanmayacağız dediler. Allah peygamberliğini kime vereceğini daha iyi bilir. Suç işleyenlere işledikleri şeylerden dolayı Allah katında alçaltıcı bir azap ve şiddetli bir ceza isabet edecektir. Sadakallahu lazim. Onlardan kimi sana inanır, kimi de inanmaz. Rabbin bozguncuları en iyi bilendir. Sadakallahu lazim. Onlar ki küçük günahlardan başka büyük günahlardan ve çirkin işlerden sakınırlar. Şüphesiz Rabbin bağışlaması bol olandır. O sizi topraktan yarattığı zamanki halinizi de annelerinizin karnında cenin halindeykenki durumunuzu da en iyi bilendir. Öyleyse kendinizi temize çıkarmayın. O kimin takva sahibi olduğunu en iyi bilendir. Sadakallahu lazim. Size ne oluyor ki üzerine Allah'ın ismi anılmış olanlardan yemiyorsunuz? Oysa Allah size neyin haram olduğunu açıklamıştır. Ancak zorunlu durumda kalmanız hali müstesnadır. Doğrusu insanların çoğu kendi hevalarına göre sapıklığa sürüklüyorlar. Şüphesiz Rabbin haddi aşanları en iyi bilendir. Şüphesiz ki Rabbin kendi yolundan sapanı en iyi bilendir. Doğru yolda olanı da en iyi O bilir. Sadakallahu lazim. İşte böylece bir kısmını diğerleriyle imtihan ettik ki desinler Allah aramızdan bunlara mı lütufta bulundu? Allah şükredenleri daha iyi bilen değil midir? Sadakallahu lazim. Şüphesiz ki Rabbin kendi yolundan sapanı en iyi bilendir. Doğru yolda olanı da en iyi O bilir. Sadakallahu lazim. Allah düşmanlarınızı daha iyi bilir. Veli olarak Allah yeter. Yardımcı olarak da Allah yeter. Onlar bilmiyorlar mı ki Allah onların gizli düşüncelerini, sırlarını ve gizlice konuşmalarını bilir. Allah gizli olan her şeyi en iyi bilen değil midir? Sadakallahu lazim. Allah yeryüzünde ne varsa hepsini sizin için yarattı. Sonra göğe yöneldi ve onları yedi gök olarak düzenledi. O her şeyi hakkıyla bilendir. Sadakallahu lazim. Bir şeyi açığa vursanız da gizleseniz de şüphesiz Allah her şeyi bilir.
Allah kalplerinizde olanı bilir. Allah hakkıyla bilendir.
Efendimiz buyurdu ki, Rabbim gökte ve yerde söylenen her sözü bilir. O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Sadakallahu lazim.
Allah Kabe'yi, o kutsal evi insanlar için bir kıyam, hayatın merkezi kıldı. Haram ayı, kurbanlık hayvanları ve gerdanlıkları da bu merkezin şiarı yaptı. Bu Allah'ın göklerde ve yerde olanları bildiğini ve Allah'ın her şeyi hakkıyla bildiğini bilmeniz içindir.
Sadakalar kendilerini Allah yoluna adamış, yeryüzünde kazanç için dolaşamayan fakirlere aittir. Bilgisiz kimseler iffetlerinden dolayı onları zengin sanır. Sen onları simalarından tanırsın. Yüzsüzlük ederek insanlardan ısrarla bir şey istemezler. Şüphesiz Allah yaptığınız her hayrı bilir.
Eğer birbirinize güveniyorsanız kendisine güvenilen kimse emaneti yerine getirsin ve Rabbi olan Allah'tan korksun. Şahitliği gizlemeyin. Kim onu gizlerse şüphesiz kalbi günahkardır. Allah yaptıklarınızı hakkıyla bilendir. Sonra üzüntünün ardından üzerinize bir güven duygusu, içinizden bir kısmını bürüyen bir uyku indirdi. Bir kısmınız da canlarının derdine düşmüştü. Allah kalplerinizde olanı bilir. Bu yüzden onlardan korkmayın, benden korkun. Sadakallahu azim.
Onlar ne hayır işlerlerse asla karşılıksız bırakılmayacaktır. Allah takva sahiplerini çok iyi bilir.
Yüz çevirirlerse bil ki Allah bozguncuları çok iyi bilir.
Ama elleriyle işledikleri günahlar yüzünden ölümü asla temenni etmezler. Allah zalimleri hakkıyla bilendir. Süleyman'a da şiddetli rüzgarı musahhar kıldık. Onun emriyle içinde bereketler yarattığımız yere esip giderdi. Biz her şeyi hakkıyla bileniz. Sadakallahu lazim.
O öyle Allah'tır ki ondan başka ilah yoktur. Görüleni de görülmeyeni de bilendir. Sadakallahu lazim.
Gaybı bilen Allah'tır. O gaybını hiç kimseye açmaz. Sadakallahu lazim.
Şüphesiz Allah göklerin ve yerin gaybını bilir. O göğüslerde olanı da hakkıyla bilendir. Sadakallahu lazim.